Bir temsil değildir. Bu, Mustafa Kemal'in varlığında hala yaşayan ve yaşamaya devam edecek olan bir gençliğin ifadesidir.
Mustafa Kemal ki gelecektir.
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Ulusal Kurtuluş Savaşımızın başladığı gündür bugün.
Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve bir ipek bir halıya benzeyen toprak, bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın el kapıları bir daha açılmasın. Yok edin insana, insana kulluğunu, bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine.
Bu hasret bizim. İnandık sana yüce insan, kendimize ve güneşe inanır gibi. Emek gerekse ülkeye, denizlerimiz olsun. Can gerekse ülkeye, denizler kanımız olsun. İnandık sana yüce insan, kendimize ve güneşe inanır gibi. Düşelim yola, düşelim yollara. Mustafa Kemal ki bağımsızlıktır.
bin dokuz yüz on dokuz yılının Mayıs'ı bin sekiz yüz seksen bir doğumlular otuz sekiz yaşındaydı. otuz sekiz yaşında bir komutan, zafere inanan, özgürlüğe aşık.
Mustafa Kemal, yürek gemisinin korkusuz komutanı, halka inanan, halkın vaat ettiği günlere inanan, halkıyla tek yürek, çaresizlik ve çıkmazlara kafa tutan.
Mustafa Kemal ki inançtır.
Bir selam gibi gitti Erzurum'a, bir selam gibi vardı Sivas'a.
Dağlar alçaldı yol vermeye, temizlendi dumanından karından, yer gök inledi bir kez daha.
Kurtuluş Savaşı'nda, Bağımsızlık Savaşında, özgürlük savaşında.
Mustafa Kemal ki yanmış yıkılmış savaş meydanlarında destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasından dağ dağ ordular geliyor, her askeri Mustafa Kemal gibi.
Mustafa Kemal ki
Kahramandır.
Düşündü birdenbire kayalardaki adam. Kaynakları ve yolları düşman elinde kalan bütün nehirleri. Kim bilir onlar ne kadar büyük, ne kadar uzundular. Birçoğunun adını bilmiyordu. Yalnız Yunan'dan önce ve seferberlikten evvel geçerdi Gediz'in sularını başı dönerek.
Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu. Ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki, şayet kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel rahat günlere inanıyordu. Ve gülen bıyıklarıyla duruyordu ki mavzerin yanında. Birdenbire beş adım sağında onu gördü. Paşalar onun arkasındaydılar. O saati sordu. Paşalar üç dediler.
Sarışın bir kurda benziyordu. Mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar. Eğildi, durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üstüne yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak Kocatepe'den Afyon Obası'na atlayacaktı.
Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyet ve devrimlerin yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize namus ve şeref sözü verip kendimizi büyük Türk ulusuna adarız. Beklenen, özlenen günlerin mimarı, eşsiz komutan, müteşekkiriz sana.